Senin yüzünden evliliğim mahvoldu be. Beni kumara teşvik ettin. İddia oynattın. Hülya yengen yakaladı, suçüstü yaptı.
Bana kızma Kadir abi, bana kızma. Kendi zayıflığın ya.
Ne kendi zayıflığı, senin zayıflığın. Allah'ın esmer makarnası.
O zaman bu sefer Hülya abla seni kesin boşuyor. Öyle mi Kadir abi?
Boşanmıyor. Boşayamaz.
Ama cuma günü mahkeme varmış.
Olabilir. Mahkeme cuma günü. Ben hallederim. Cuma'ya daha çok var. Ben cumaya kadar Hülya yengenizi 10 kere kandırırım.
Artık beni kandıramaz anne. Kadir'in bu son yaptığı olay onun iflah olmayacağını gösterdi.
Baban Kadir'e karşı sana sahip çıktı ama bakalım boşanacağını duyunca sahip çıkacak mı?
Birinin bana sahip çıkmasına gerek yok anne. Ben güçlü bir kadınım. Kendime bakabilirim.
Ben artık bu konuyu babana söyleyeceğim. Belki o seni vazgeçirir.
Vazgeçiremez.
Bir şey yapmalıyım. Bir şey yapmalıyım ama ne yapmalıyım? Buldum. Buldum.
Kızım, boşanırsan baban benden bilecek. Gel etme eyleme, yıkma şu yuvayı.
Anne ısrar etme. Boşanmadığım sürece mağdur oluyorum. Kadir dakikada 10 tane yalan söyleyebiliyor.
Bir şans daha ver, düzelir.
Verdim anne. Bana düzgün bir insan olacağına söz verdi. Ama arkamı döner dönmez hemen parayı kumara yatırdı.
Aman canım, hepimiz bazen kumar oynamaz mıyız?
Ben oynamam anne.
Niye yılbaşında tombala oynamıyor musun?
O tombala anne ve sadece 5 liralık oynuyoruz.
Ama olsun, kumar kumardır. Demek ki sen de kumarbazsın.
Benim Kadir'e güvenim kalmadı artık anne. Kadir'in söylediklerinin hangisi doğru hangisi yalan anlamıyorum.
Bak sana söz, ben konuşacağım onunla. Bir daha sana yalan söylemeyecek, tamam mı?
Ay kim kornaya basıyor böyle?
Hadi gel bakalım, gel.
Allah Allah.
Merhaba Hülya.
Bu ne Kadir?
Hani her zaman keşke benim de olsa dediğin küçük kırmızı şirin arabacık var ya, işte o.
Oğlum karına araba aldın demek.
Bu araba güzel karımın kırılan kalbini onaramaz belki. Ama yeni bir başlangıcın simgesi olabilir.
Sen bu arabayı hangi parayla aldın Kadir?
Babamın bana verdiği köstekli saati sattım. O saati babama da dedem vermiş, dedeme de onun babası, ona da onun babası vermiş.
Babanın dedesi ona saat mi?
Biliyorum, biliyorum anne, biliyorum. Çok değerli bir saatti ama Hülya'mın mutluluğundan daha değerli olamazdı. Hülya, yeni arabana binmeyecek misin?
Doğru söyle Kadir. Bu arabayı sen mi aldın?
Evet Hülya, 2006 model, otomatik vites, ABS'si var, APS'si var, EBS'si var, 6 tane hava yastığı var, MP3 çaları var. Öyle küçük göründüğüne bakma. Küçük müçük ama bunda bir motor var. Taş gibi taş. 2 sene kaputu açmadan kullanabilirsin. Hadi Hülya, annemle beni bir gezdir şöyle.
Görüyorsun anne değil mi? Külüstür bir arabayı bana 2006 model diye yutturmaya çalışıyor. Yalancı. Kim bilir kimin arabası.
Hülya, anne. Ulan Mangan Nuri, insan hiç değilse şuna bir bakım yaptırır be. Hay ben senin arabana. Nasıl açılıyor bunun kaputu ya? Aman be Mangan Nuri, aman be. Rezil ettin beni Hülya'ya ya. Şu arabanın haline bak. Of.
Kadir abi, bu Mangal Nuri'nin arabası değil mi?
Evet, ne olmuş?
Bozuldun mu?
Ya ne çok soru soruyorsunuz ya, ne çok soru soruyorsunuz. İşim var gücüm var kardeşim. Uğraştırmayın beni ya.
Hülya ablayla barıştın mı?
Şu rezalete bak. Şu yaşadığım hayata bak. Benim gibi first class bir adam çadırlarda sürünüyor. Benim bu işi halletmem lazım. Bu işi halletmen lazım oğlum Kadir. Senin adın Hallederiz Kadir.
Ay anne sağ ol.
Çocuk o kadar da büyük yalan söylemedi canım. Güzel arabaydı. Niye kabul etmedin?
Anne araba başkasının da anlamadın mı?
Canım kendini affettirmek için o kadar uğraşmış. Üşenmemiş, ta gitmiş arkadaşından arabasını ödünç almış.
Anne problem de bundan sonra başlıyor zaten. Kadir başkasının arabasını ben aldım diyor.
Seni sevdiği için çocuğum, seni sevdiği için. Hadi sen kapıya gidip bakıver.
Geldim.
Merhaba anne.
Ah, kapıdaki sendin sandım.
Bendim anne.
Kimse yok.
Merhaba mor sümbülüm. Merhaba gözümün nuru. Merhaba gönlümün baharı. Merhaba kalbimin prensesi. Merhaba.
Vallahi biri bana bu kadar iltifat edecek, kesin aşık olurdum.
<laughs>
Konuşacak bir şey yok Kadir.
Ben zaten konuşmaya değil, bakışmaya geldim Hülya. Sana doya doya bakmak istiyorum. Tıpkı ilk buluşmalarımızdaki gibi. Gözlerimi bile kırpmadan.
<laughs> Ben sizi yalnız bırakayım.
Hülya, sana yeniden aşık olmak istiyorum. İzin ver bana. Kırılsın kalbinin kilidi, erisin gönlünün buzları. Merhamet et şu garip sevdalıya. Affet, affet de yeniden çalsın sevdanın çanları.
Ağzını her açtığında yalan söyleyen bir adama affedemem Kadir.
Tamam, o arabayı ben de beğenmemiştim. Muhtemelen bozuk araba satmışlar bana. Ama en yakın zamanda sana gıcır gıcır, pırıl pırıl, laylonu yırtılmamış bir araba alacağım.
Hala yanlış yerdesin Kadir. Ben senden araba istemiyorum. Ben senden oturmanı istiyorum.
Oturma mı? <laughs>
Demek barıştınız.
Evet baba, barıştık.
İyi yaptınız. Karı koca arasında böyle ufak tefek kırgınlıklar olur. Ama bunu fazla uzatmamak lazım.
Çok haklısın baba. Biz de fazla uzatmadık zaten. Değil mi Hülya?
Sen de kendine çeki düzen ver. Ceren'le de konuşun, o kız okula gitmeyeceğim falan diyor.
Tamam baba, ben konuşur hallederim. Hallederiz değil mi Hülya? Barıştık değil mi Hülya? Davayı geri çekeceksin değil mi Hülya? Hı?
Hayır!
Hı?
Hülya Hanım'a 5 metreden fazla yaklaşmanız yasak, hatırlatırım.
Sana ne kardeşim? Şşş, ne oluyor be? Bir dakika.
Burayı hemen terk etmezseniz polis çağırırım. Mahkeme emri var.
Çağırırsan çağır. Bana ne? Biz Hülya Hanım'la aramızı düzelttik kardeşim. Bu dava düşmüştü.
Hülya Hanım, bu işsiz güçsüz, bu yalancı adamı ve son 15 yılını ailesinin parasını çarçur etmekle geçirmiş ve sizi başkalarının evinde yaşamaya mahkum etmiş bu adam, bunu af mı ettiniz?
He?
Mahkeme kararını uygulayın lütfen.
Ulan var ya ben seni...
5 metre!
Tamam işte gitti. 5 metre oldu aramızda.
Bu 5 metre kararı dışarıda geçerli. Ama buraya tekrar girerseniz polis eşliğinde attırırım sizi. Mahkeme kararı var.
Kadir'im, bir de futbolda 9 kusurlu hareket var.
Var abi var. Bu avukatın zaten bütün hareketleri kusurlu. Kusursuz tek bir hareket yok ki.
Neden 9 kusurlu hareket? Neden 10 değil, 8 değil de 9 kusurlu hareket?
Neden 5 metre? Asıl sen onu söyle abi. Neden 5 metreden fazla yaklaşamıyorum?
Ha! Doğru Kadir'im. Bir de o metre olayı var. 9 metre 15 santim. Neden 9 metre 15 santim? Hadi 9 metreyi anladım. O 15 santim nereden çıkmış? Bunu ilk kim bulmuş? Kim ölçmüş?
Onu bilmem Şamil abi. Ama ben o avukatın boyunun ölçüsünü alacağım. Kesin alacağım.
Bu 9 metre 15 santimin bir anlamı olmalı. Ben çok araştırdım bulamadım. Ama mutlaka bir anlamı olmalı. Bir anlamı olmalı.
Ceren nerede?
Tokmuş baba.
Tok muymuş?
Akşamüstü börek yedi.
Peki Kadir nerede?
Dışarıda.
Sağ ol Bahriye. Çok açıklayıcı oldu. Yani sen söylemesen ben de masanın altında sanacaktım.
İlahi kudret. <laughs>
Hani barışmıştınız? Yoksa...
Ay, yok canım, barıştılar barıştılar. <laughs>
Hani nerede o zaman? Eve girmesine izin verdiğimiz ilk gün eve geç mi geliyor?
Yok canım, demin aradı. Yemekten sonra tatlı iyi gider. Size ne alayım dedi.
Ben de sütlü Nuriye tatlısı al dedim. Onu arıyor herhalde.
Ya insan çok çabuk bulunan bir tatlı söyler. Bak kızcağızın kocası kaç gündür yanında değil, bir de sen uzaklaştırıyorsun.
<laughs>
Gitmek en kolay yol, sen kalmayı dene. Çok ihtiyacım var, beni bugün sevmene. Gitmek en kolay yol, sen kalmayı dene. Çok ihtiyacım var, beni bugün sevmene. Yanımda olsan sana dokun.
Günaydın Kadir abi.
Günaydın Hasan.
Ver ben dökeyim.
Sağ ol. Eyvallah.
Akşamdan kaldın galiba.
Sorma. Hasan, dün gece acayip bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah.
Çok zengin oluyordum. Ama öyle böyle değil. Acayip para kazanıyordum. Bildiğin gibi değil.
Böyle rüyalar görmen normal artık. Ne zamandır bir işe girip batmıyorsun.
Bana bak. Canımı sıkma da şu rüyanın tadını çıkartayım.
Tamam tamam. Başka ne oluyordu? Ben de var mıydım?
Yok. Sen yoktun. Rafi vardı sadece.
Aşk olsun yani Kadir abi. Dünün Kenyalısı benden daha mı kıymetli?
Ne alakası var oğlum? Rüya bu. Hasan, çok para kazanıyordum. Bir şey satıyordum ama çok değerli bir şey satıyordum.
Neymiş o?
Onu bilmiyorum. Ama para milyon milyon akıyordu. Hem de dolar bazında.
Hayırdır inşallah.
Hulya yengen tav oluyor tabii. Ona Etiler'de muhteşem bir daire alıyorum. Nasıl mutlu, nasıl mutlu anlatamam. <laughs> Oh!
Bu rüyada da benden başka herkes var.
Sonra ben de zengin miydim rüyamda?
Nasıl oldu bilmiyorum ama sen benden de zengindin. İşte rüyanın bir tek burası mantıksız.
Hadi ya. Peki ne iş yapıyorduk?
Bir tek onu görmedim işte.
Hadi be. Keşke onu da görseydin.
Bu rüyanın tek bir anlamı var Rafi.
Neymiş o?
Hulya yengeni bu sefer çene çalarak kandıramayacağım. Benim mutlaka sağlam bir iş yapmam lazım Rafi.
Ah ah. Şuraya keşke gerçek olsaydı be.
Every move I make and every Rule I break, never looking back without regret. I just can't go on pretending nothing's wrong. When too many words been said, then something's gotta change. I wish this fever fade. The boys adore you, girls can't ignore you. I'll be there for you 100,000 years. The cameras loves you as much as I do. The dresses fits you 100,000 years. If we turn the page, I guess I'd rearrange just to get another day or two. But I'm not making plans. I hope you'll understand. There's a reason why I can't, but nothing looks the same. I wish this fever fade, the boys adore you.
Rafi! Rafi!
Efendim Kudret amca.
Dalmış gitmişsin ya. Kadir nerede?
Zengin olmaya gitti herhalde.
Efendim?
Zengin olmaya.
Zengin olmaya mı gitti?
Ehe. Rüyasında görmüş.
O ancak zaten zenginliği rüyasında görür.
Ne kadar etti ikisi usta?
16 efendim.
16 mı? Sen bunu al, bana 2 tane yarım ver.
Buyurun.
Yok yok, sen bunu da al, 2 yarım daha ver.
Buyur. Buyur.
Dur dur. Sen bu 2 yarımı al, bana 4 tane çeyrek ver.
Buyurun efendim.
1, 2, 3, 4. Şimdi ne yaptı?
Yine 16 lira.
En iyisi sen bana 10 liralık çeyrek bilet ver.
Vereyim efendim.
Al bunları. Al.
Bol şanslar efendim.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günler.
İyi günler. Hayrola, rüyanda mı gördün?
Nereden bildin ya?
Ben de rüyamda bu sene Ronaldo'yu Fener'e geliyor gördüm. Ama rüyam çıkmadı. Boş ver rüyayı. Amorti bile çıkmadı.
Evet.
Geldim geldim.
Merhaba anne.
Merhaba canım. Ağladı mı çok?
Ağladı ama zorla soktum sınıfa.
Zavallı çocuk.
Yüz verme anne, okuması lazım.
Onun için demedim. Yakında annesi babası ayrılacak. Arkadaşları ne diyecek onu düşündüm.
Dünyanın sonu değil anne.
Babasız büyümek de ne zor olur.
O kadar hissettirmeyiz. Buluruz bir yolunu.
Hülya.
Efendim.
Kadir iyi bir iş bulsa yine de vazgeçmez misin davadan?
Vallahi benim böyle bir şeyden hiç umudum yok.
Benim bir iş bulmam lazım. Benim acilen bir iş bulmam lazım. Kadının kalbine giden yol erkeğin cüzdanından geçer. Ha, Şamil abi.
Türk futbolu neden gelişmiyor biliyor musun?
Neden Şamil abi?
Çünkü futbolculara çok para veriyorlar. Şimdi sana yılda 2 milyon dolar verseler topun peşinde koşar mısın? Koşarsın ama laf olsun kase dolsun diye işte. Azimle, coşkuyla koşmazsın. Niye?
Niye?
Çünkü bankada balya balya paran var. Yazıktır. Günahtır. Borç yiğidin kamçısıdır diye bir laf var. Futbolcuyu parasız bırakacaksın ki oynasın. Para futbolcuyu bozar. Türk futbolunun gelişmesini istiyorsak milli takıma asgari ücret dağıtacaksın. Baktın ki galip geldiler, bir maaş ikramiye vereceksin. Öyle milyon dolarlarla olmaz bu iş. Evine ekmek götürmek derdinde olan adam koşar. Bak memurlar, işçiler nasıl koşuyorlar? Yüksek transfer ücretleri Türk futbolunun önünde bir engeldir. Yazıktır arkadaş. Günahtır. Günah.
Buldum. Vallahi buldum.